Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Biz şimdi Zürih'ten günaydın.
Zürih'ten günaydın.
Bolonya'dan Zürih'e geldik. Günübirlik tur olsun diye. Kaçta çıkmıştık yola? Otobüse bindik.
Bir, 1.30'da.
Gece 1'de.
Gece 1.30'da yola çıktık. 8 saat sürdü. Şimdi saat 8.30 falandır herhalde diye tahmin ediyorum. Ya da 9'dur en fazla. Zürih'e indik. Oturduk kahvaltımızı etmeye. Burası neydi adını unuttum. Cafe Gourmet.
Cafe Gourmet.
Cafe Gourmet.
Bak yukarıda var, istersen çekebilirsin adını.
İnternette iyi olduğu çıkıyor. Heh, bir dakika çekiyorum. Cafe Gourmet burada. Bir otelin şeyi gibi. Kahvaltımız da bu. Çok güzel geldi. Bu apple pie.
Kahvaltımız harika. Apple pie süper.
Apple pie. Evet. Aa, bu da şey continental breakfast.
Kahvaltıda yenir mi? Çok güzel olduğu için yenir.
Evet. Bence de.
Hele apple pie sevenlere.
<laughs>
Çok şirinlik yapmışlar. Kahvelerimizin yanına güzel İsviçre çikolatalarından ikram etmişler.
Aa, yaşasın İsviçre çikolatası.
Evet.
Ay.
Seninkinde de vardı.
Evet, yaşasın.
Evet, başlıyoruz.
Tamam. Şimdi başlıyoruz. Bahnhofstrasse zaten en ünlü caddesiymiş. Burayı bir baştan bir başa yürüyeceğiz.
Burada da Starbucks varmış.
İtalya'da Starbucks bulamadığımız için Starbucks bulunca olay oldu. Çok sevindim ben.
<laughs> Evet.
Ünlü çikolatacısını bulduk. Her tarafta buraya girip deneyin yazıyor.
Şey,
Alıyoruz değil mi?
dönüşte mi? Buradan dönecek miyiz? Dönerken
Dönerken bir daha alırız.
Yok, ha, dönerken alırız.
Ben yiyeceğim.
Ha, yemek için alacağım.
Yemek için alacağım Allah Allah.
Şunu beğendim ben.
Kekler yapmışlar.
Ben şunu beğendim ama.
Bütün fındıklı.
Hı hı.
Yani markaların dışında ha, evet bu en bilindiği.
Bu önemliymiş. Bu marka olanı. Bu en marka olanı hatta.
Bir de böyle küçük küçük çikolatacılar varmış.
Şuna kaç para verdin?
Buna 7 euro verdik. Yani 140 lira.
140 lira.
Tamam, orada o şeylere, neden ona, paketlere 50 euro falan yazınca ben korktum. Onun yanında 7 euro <laughs> ucuz geldi.
Ay adama bakın. Adam ne kadar ha, peluş takmış üstüne.
Aynı caddede yürümeye devam ediyoruz. Zaten her şey sağlı sollu. Saatçiler var bir sürü. Mesela şekil bira.
Nasıl?
Ama güzel.
Güzel mi?
Çok güzel. Çikolataya 300 lira verdim diye tadı daha mı güzel geliyor bilmiyorum ama çok güzel.
<laughs> Değer mi?
Çok lezzetli.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Çok güzel. Nasıl?
Bir dakika, daha tadamadık.
Kokusu bile bir farklı.
Hmm. Evet, çok çok güzel.
Baya güzel değil mi? Çok güzel. Rolex'in yeri şurada. Omega da yanında. Şimdi bu gezdiğimiz ana cadde bir hayli lükstü. Ama biz bir Sephora dahi bulamadık yani.
Oradan tren geliyor Filiz.
Anne bir dakika dur.
Ama şurada duracak galiba.
Bir Pandora, bir Sephora bulmak istiyoruz.
Otobüse geçelim. Haydi geçelim.
Durdu. Bence de öyle bir şey çıkacak da.
Üzerinde. Ayça, Berlin'in o büyük sokağı vardı ya, ona benziyor ve o çok daha büyüktü.
Ona benziyor. O çok daha büyüktü canım, evet.
Biz bir türlü orayı bitiremedik yani.
Ben 3 gün o sokağın kenarındaki şeyde kaldım, yine bitiremedim.
Bitiremedin değil mi?
Bitiremedim, yok.
18 euro. Ama şunlar daha mantıklı.
Evet.
O yediğimiz şimdi.
Evet. Bunun sadece şekli var.
Evet, evet.
Fiyatı daha pahalı.
Evet. Bir de şu tarafta şöyleler var.
Kalpliler de var.
Ha. Pardon.
Bunlar da 18 euro.
Bir de bulamayız, beni yer.
Evet.
Çikolata yerine beni yiyeceği için.
Doğru. Kameraya da söyleyebilirsin.
Evet, sonra çikolata yerine beni yiyeceği için bulamazsak taşımayı kendi taşıyacak.
Evet.
Bunlar 19 euro.
Kendi taşıyacak. Şu neli bu hoş, bu güzel görünüyor bence.
O senin krokanlılarından gibi.
Bence içi kuru meyve onun, biliyor musun? Krokan değil. Bak kuru elma gibi falan görünüyor. Evet, elma. Ama ben galiba yine portakallıdan alacağım.
Ana olsun diye kutulu al istersen. Bir tane kutuyu da atma, İstanbul'a da getirsin o kutuyu.
Aslında evet. Aynen öyle de için en kötü çikolatası olanlar da şeyi kutusu güzel olanlar.
Başka kutu yok mu? Şu kalpliler var.
Bu olabilir. Kutusu iyiymiş onun. Şu gölü bir görelim olur mu?
Evet ya, bak oraya bir gidelim.
Evet, oraya gidelim sonra geri dönelim.
Evet, bir görelim. Hı hı.
Gölün kenarına geldik. Şimdi buradan istersek vapur kalkıyormuş. İleriden bir yerden şuralardan. Vapurla tur yapabiliyormuşuz. Yapar mıyız bilmiyorum. Şimdilik pek yapasımız yok. Böyle kuğular dolaşıyor gölde. <laughs> Arkasındaki şey de çok sevimli.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun asıl? Martı'yı anladık da.
Ay, çok asil dolaşıyor.
<laughs> Evet, şunun güzelliğine bak.
Süzülüyor yani, güzel süzülüyor valla.
Süzülüyor. Kanatlarını açsa da görsek.
Bunlar var ya, çok vahşiymiş ha kuğu.
Ha.
Evet, evet.
Evet.
Bir böyle şey nasıl diyeyim, yumuşak ağırbaşlı görünüyorlar ama.
Hiç değilmiş.
Göründükleri gibi değilmiş. Ben de seyretmiştim. Bu arada Straße Ayşe, City değil.
Bayağı şey. Almanca zaten.
Evet, çok güzel. Evet, Straße. Bilmiyorsun.
Öyle dedim.
City dedin.
Anne arkasında City yazıyor. City. City diye tabela var. Şurada. Onda.
Görmedim. Biliyorsun ben Almanca biliyorum.
<laughs>
Lütfen yani.
Ama müthiş. Ülke çalışıyor bir kere.
Ülke çalışıyor. Yok, evet.
Evet.
Oturdukları yerde zengin değiller yani. <laughs> Çalışarak zenginler.
Bizdeki, evet.
Ses anca geliyor da o yüzden çektim mesela.
Bak öğlen yemeği yiyorlar.
Evet, çalışarak zenginler.
Bizdeki gençlere empoze edilen olay burada yok.
Evet. Ama İtalya'da var.
Gayet güzel.
İtalya'da sürekli
İtalya'da var, evet.
Abi siesta'dan adamlar çalışamıyor siesta yapmaktan.
siesta.
Ve bizim gençler de ona örnek alıyorlar.
Evet.
Maalesef hayır.
Burada herkes çalışıyor. Burada sabah 8.30'da.
Çalıştıkları için gelir düzeyleri yüksek, iyi kazanıyorlar, iyi harcıyorlar.
Yüksek.
Evet.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Hiçbir taşkınlık.
Burada mesela saat 8.30'da indik ve her yer açık. Her yer açık olmasının yanında herkes işe gitmek üzere hazır. Ortalık curcuna. Bu curcuna şeyde yok, İtalya'da yok. Hatta herkes işine ulaşmıştı bile. Son geç kalanlar vardı. Farkındaysanız koşarak
Evet.
Evet.
yetişenler.
Bir kere bağırarak konuşmak yok. Gayet sakin insanlar.
Evet. Evet.
İşinde gücünde.
Kabak çorbası resmi var ama.
Yok, hepsi, resimler hepsi aynı.
Markette çorba bulduk.
Herkes kendi alıyor bu arada.
Her şey burada yazıyor.
Burada herkes yemekte şey yapıyor. He. Sorun şu ki ben anlamıyorum.
O makarnalı bir çorba.
Aa, çok güzel kokuyor ha. Şurada yemekler var. Ay, salatalar harika görünüyor.
Bunda et var.
He. Bu ne? Bu kabak.
Bu kabaklı. Ay bu da sebze mantı
O çok güzel kokuyor.
şey bu hamur işli. Hamur işli. Sebzeli.
O içinde makarna var, havuç var,
Her şey var.
Bu kabak.
mercimek var. Sevmedin mi?
Yok, görmedim, peçete vermişim bana. Yok, sebze çok güzel.
Şey var, kereviz ya da pırasa.
Çok güzel. Bayağı güzel tadı.
Muhteşem.
Bence de muhteşem.
Çorba görünce atladık üçümüz de yalnız.
Ay evet ya.
Yollarda bilmiyorum.
Peki. Ya haşır
Şimdi biraz
Teşekkür ederim.
haşır oluyor benim ellerim.
bir Starbucks'ta dinlendik. Şurada Coop var. Coop'a girip çikolata satın alacağız büyük ihtimalle. Çorbaları da oradan almıştık zaten.
Kahve bakacağız.
Kahve bakacağız bir de.
Senin kahven bitti mi?
Benim kahvem bitti.
Herkes çantasını alsın. Bugün taşıyacağız.
Bir şey diyeceğim. Ben yanıma hiçbir şey almayıp sonra Bolonya'da niye çikolata almadım diye üzülürüm, değil mi?
Almadım tabii ki.
Al kendine de.
Evet. Ne alsam?
Bak şu senin sevdiğin gibi.
Ne seviyorsun?
Evet, üzümlü falan.
Ay üzümlü pamuklu ben de bayılıyorum.
Evet. Aa, tamam, böyle alayım kendime, aynen. Şundan aldım. Şimdi biz bu caddeye geri geldik. Biz aslında Pandora arıyoruz, Sephora arıyoruz. Yani daha uygun fiyatlı arıyoruz tabii. Saint Laurent'e, Dior'a göre falan. Ama kime sorsak biz nereye gidebiliriz diye, ne arıyorsanız bu caddede var diyorlar. <laughs> Bu caddede yok. Normal saydıkları caddenin bu olması biraz bizi korkutuyor. Az önce 7 euroya birer tane magnet alabilmiş olmanın etkisi de var. Bir de burası saatine kaç euro kazanıyordu? Saatine 20 euro kazanıyormuş asgari olarak.
20 euro.
Yani böyle Bir tuhaf gidiyor bütçe olayı burada.
2 euroya çikolata, 7 euroya magnet. Birini yiyeceğim, birini duvara asacaksın yani.
2. Evet.
7 euro nedir ya?
Ve en uygunu 2 euroydu çikolatanın.
Evet, en uygunu.
En uygunu. Adını unutsam da gelinecek yerlerden bir tanesi burası. Bu da zaten o ana caddenin hemen yan sokağı, şöyle bir geçince. Bu da bir kilise. Kilise görmekten artık iflahımız kesildi. 3-4 yerde birden görüp durduğumuz için. O yüzden çok şey yapamıyoruz. Hani önünde fotoğraf çekilmeye <laughs> duramıyoruz. Ama geldik gördük, çok da şık bir yermiş. Harika, çok güzel bir yer burası. Ama annemler önden gidiyorlar bile şu anda. Ay burası çok sevimli.
Değil mi?
Evet.
Buranın adı mıymış?
Şimdi burada yetişen özel bir çiçekmiş Edelweiss. Şimdi burası Sephora. Şimdi burası öncelikle Shopville diye bir yer. Burası yeraltı alışveriş merkezi.
Bak Sephora tam karşıda. Burada kahve olabilir mi?
Aa, buradan kahve çıkabilir.
Ha, burada olabilir. Bakalım mı?
Hı hı. Ve burada hemen hemen her şey var. Bir yandan da metrolara çıkıyor. Böyle garip bir şey. Pandora da burada. Pandora ana caddede yok. Sephora da ana caddede yok. Sephora da burada. Yani bir değişik. Güzel oldu ama burası. Enteresan. Mesela ünlü çikolatacıdan burada da var. Swatch da burada. Böyle çok çok lüks olmayan, ekstra o caddeye konulmayan her şeyi buraya koymuşlar. Her şey burada. Tam bir AVM burası. Burası da o yeraltı AVM'sinde Migros.
Niye bakamıyorsun?
Köprünün diğer bölümüne geçtik. Böyle her tarafta kuğular var. Çok sevimliler. Şu o tarafta geziyorduk çoğunlukla.
Sibel teyze, buranın adı neydi? Niye der?
Sanatçılar. Hani
Neydi niye?
Neyi dersin?
lider
Aa, dur.
Sıra
Dorf diyesim var.
Niederdorfstraße doğru.
Evet. Niederdorfstraße. Bu da böyle sevimli burası da.
Eski Zürih.
Eski Zürih, evet, daha çok. Şurada da bir restoran var, ona da bakalım. Güzel olup da fazla pahalı olmayan bir yer arıyoruz. Hani buranın mutfağı olsun diye. Birkaç örnek baktık. Ortalama 300 gramlık bir et 40 euro gibi, 50, 54 değil mi?
54 54 54
Pardon, evet, 54 euroya denk geliyor. O yüzden başka bir şey var mı? Daha uygun var mı diye.
İsviçre frangı 54 İsviçre frangı.
Ama şu an 1 euro zaten 1 İsviçre.
Aynı eşit.
18 küsürdü.
Evet.
Euro ile aynı.
Euro ile İsviçre
Aynı.
Kafa kafaya.
frangı hemen hemen aynı şu an.
Evet.
Şurada var bak menüler.
Şuraya da bakalım.
Burası biraz daha otelleri gibi.
Bu fondü zaten. Ete bakalım. Et.
34,50
34,50 ortalama. Yani öbüründe niye en azından ama hala. Bir de yanına da hala 7 euro.
7 lira kişi başı.
Şimdi oturduk bir yere. Anneme de bundan gelecek. Şinsel. Bir de bunlar var. Bu daha Zürih usulüymüş. Bu biraz daha tabii Viyana usulü. Annem de bekliyor.
Hayır, hep bekliyor.
Evet.
Türkiye'ye gidecek, hayır. Artık şey oldu.
<laughs>
Dışında kadın fotoğrafı olduğu için girdim ben buraya.
Ya, onu anladık da hani damat.
Şimdi İtalyancadan geldik. Bir Almanca'ya geçtik.
<laughs> Almanca yok.
İtalyanca'ya döneceğiz. Aramızda da Türkçe. Şey çok karışıyor ama. Ne denir ona? Bir grazie diyoruz. Bir danke, bir thank you. Her şey birbirinin içinde. Annem nereye gidiyor? Annem gidiyor. Neyse, yemeklerimiz çok güzeldi.
Hiç bana seslenmeden gidiyorsun, farkında mısın?
Hiç kaçarak gidiyor. <laughs>
Kendi başına gidiyorsun yani. Biz gidiyoruz, sen videoya devam et.
Tamam, güle güle. Neyse biz yedik içtik, uyku bastırdı sonra. Çünkü çok yorulduk. Hava soğudu. Ondan sonra akşam 6 oldu. Sabahtan beri buradayız. 8.30'dan beri. Acıktık, yorulduk. Uykumuz var. O yüzden şimdi yemekleri yedik. Kahveye geçtik. Kahveleri şey yapıyoruz. Arkadan annemle teyzem kaçıyor. Evet. Sonra karanlıkta gezeceğiz. Bu arada karanlık oldu. Akşam 10'a kadar buradayız. Ondan sonra dönüyoruz. Yemek yediğimiz yer burasıydı.
Hiç kremanın sosu beklediğim gibi değildi gerçi. Ben bayağı bildiğim
Çok sevimli bir yerde.
Bir de bu kadar yaş ortalaması da şey.
Bira da iyi geldi.
Yaş ortalaması da çok yaşlıydı.
Demek ki yani buranın insanı buraya seçtiğine göre vardır bir bildikleri.
Ama bence iyi bir şey. Bence bu iyi bir şey. Bence de.
Yo, ben beğendim.
Ya ben de beğendim gayet.
Sırf moda diye değil, hani iyi oldu diye bence de geliyorlar.
Yemekleri de beğendim, mekanı da beğendim.
Bence de ben de.
Mekan da güzel.
Aynı yollar karanlıkken.
Bunun bu tarafı zengin İsviçre, bu tarafı fakir İsviçre.
Evet. Fakir değil de yine zengin de.
Orta halli.
Zengin aslında da eski.
Eski.
Ama tipler de değişti, farkında mısınız?
Şey, Flying Tiger. Kesinlikle ama Flying Tiger hala fiyatı farklı. Ben onu anlamadım.
Ben onu hiç anlamadım.
Yani aynı şey
Çüş yani. <laughs>
Aynı evet, kesinlikle.
3,5 euro orada, 5 euro burada.
Fazla veriyoruz diye geriye alıyorlar.
Evet.
Olmadı, patladı.
Video çekiş.
Direkt patlattı.
Şurada saat kulesi. Şurada bir kilise. O yanaştığımız şey kilise. Az önce gündüzki kilise.
Güzel. Ne kadar güzel.
Geometri.
Yok, bir sanat eseri bir şeyleri. Her bir şeylerin üstüne mavi boyamışlar.
Evet, küveti de yapmış.
Bak şeyi de, küveti de yapmışlar. Hep mavi.
Buralar böyle eski sanat marketleri gibi.
Kilir diyordu.
Böyle Bodrum civarı gibi.
Çok güzel.
Çok sevimli her şey ya.
Sanat şeyini <laughs> ararken yanlışlıkla buldum. Gündüz burası daha da hareketliydi.
Bence şu anda da çok keyifli ama.
Evet, bence de yeterli.
Siz buraya mı geldiniz? Öbürüne de ver, öbürüne de ver. Yazık oldu. Öbürünü al.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Ya öbürü yın. Kap. Heh.
Kaptı kaptı kaptı.
Kap. Öbürüne de yazık. Heh.
Heh, yedi öbürdü. Bak ama var ya.
Ya var ya çok, sadece buna at, yazık ona.
Şu tarafa at.
Ay görün. Ay bak.
Ya, ya çok fena.
Ay bu at at çabuk, o gelene kadar buraya.
<laughs> Çok.
Yeni eşek seni.
Al sen de. Ay o çok fena. Al kuzum sen de.
Ya öbür ördeğe de bırakmıyor. Aa, başka kuğu geldi orada. Çok tatlılar.
Al.
Çekiyor musun?
Yenisine de ver, yenisine de, evet.
Al.
Çekiyor musun?
Sen
Kameraya.
Çekiyorum, çekiyorum hepsini.
git, sen çok yedin. Al kuzum. Al güzelim, al sen al.
<laughs>
Ay Allah'ım ya.
Sen bir daha al.
Ay çok
Hadi
Ay, çok tatlı.
tatlı.
al sen de al, çok tatlı.
Sen de al, sen de al.
<laughs>
Kıyamam.
Al al al. Ay arkasına düştü.
Kavgaya bak. Arkanda, arkanda.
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 Öbürü bulur.
Al bir lokma sana. Bir lokma da sana, bitti.
Ay küçük, çok az yedi.
Aa, ufaklık kaldı.
Çok güzel değil mi?
Çok güzelsiniz maşallah.
Çok güzel.
Ya niye kızıyorsun?
Bak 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 ama kızdırdı o onu.
<gasps> Evet kız.
O onun yemeğini yedi.
<laughs> Kavgaya bak.
Döv döv onu döv.
Değil mi?
O onun yemeğini kaptı.
Kavgaya bak.
Döv onu döv. Haklısın.
Çok güzelsiniz, çok.
Bu çok tatlı ya.
Ama çok beklentiyle şey yapıyoruz artık, şey yapalım, valla üzülüyorum beklenti yapınca, evet.
Oo, evet evet hadi günah. Bak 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 bak.
Aa, <laughs> kovalıyor.
<laughs> Kavga ediyorlar. Bak bak öbürü de kızıyor.
Ya keşke yanımızda olsaydı.
O...
Markete geldik, Toblerone Stone'a. Biz gerçekten hiç Toblerone almadan dönüyor muyuz bu arada?
Evet.
20 kere Toblerone dedik, sonra hiç almıyoruz değil mi?
Evet. İstiyorsan al, ben kaçmam.
Ben alayım ya.
Sevmiyorum.
Şunu göstermek istiyorum. Şunu. <laughs> Dev boy. <laughs> 120 euro.
Aa burada kahve. Hani yok yok kahve değil ama ay şu şeyin markası bizim şeye benzettim uzaktan.
Aa, burada kocaman Lindt bölümü var.
Ay kahvenin görünüşüne.
O ünlü caddenin üzerinde kocaman bir Coop market bulduk.
Öyle ama benziyordu.
Oranın içerisindeyiz şu anda.
Evet. Ama şeyi benziyordu ve böyle maviydi galiba.
Evet. Evet.
Vegan çikolata bile yapmışlar burada.
Ay burada çok çeşit var.
Çeşit üzerine çeşit. Bu ne kadar çeşit. Bir şey diyeceğim. Çok güzel sıcak çikolata satıyorlardır. Bak yeni geldi aklıma. Var ya, efsanedir kesin tadı.
Bakar mısınız? Bunun içinde ne var acaba?
Bence hani şunun aynı yerde olduğuna göre bu tip bir şey vardır herhalde.
Ay beyaz bir şey. Onun beyazı galiba. Baksana beyaz renk.
Evet, beyaz renk bir şey. Anladığım kadarıyla Ferrero Rocher de şey.
Aa bak Ferrero'nun şeyi kapalı paketi.
Herhalde bu da İsviçre herhalde.
Artık klasik durumu biliyorsunuz. Yorulunca veya işte yeni uyanınca bu başlangıçlar ve sonlar olmuyor. Bu artık şu anda ta videoyu editlediğim 2 gün sonrasındayız. Oradan itibaren kuğuları besledikten sonra bir tane, daha doğrusu sabah ilk gittiğimiz Kafe Gurme'ye geri döndük. Birer kahve içelim, bir ısınalım, kendimize gelelim diye. Hava yaklaşık çok soğuk değildi aslında. 21 derece civarıydı ama biz bütün gün dışarıda durduğumuz için bir hani oturup bir çay içmek istedik, yani bir ısınmak, kendimize gelmek. Ondan sonra 9.30 gibi kafe kapandı. Bizim otobüs dönüşümüz 22.30'daydı. Ve ne oldu? Starbucks'a gidelim belki, oralara işte otobüs durağına yakın bir Starbucks vardır diye çıktık. Ki meğer bütün kafeler 21.30'da kapanıyormuş. Starbucks bile kapalıydı. İşte o zaman üşüdük birazcık çünkü dışarıda kaldık. Starbucks'ın dışarısındaki kendi masalarına oturup 22.30'a kadar bekledik öyle. Çünkü geçmeye bir yer yoktu. Belki bir bar pub bulsak olabilirdi ama direkt kafe olanlar kapanmıştı ve bar pub bulmak da bize hani bir saat kaldığı için otobüse geciktirebiliyordu. O kadar uzaklaşıp bir şeyler bulamadık. Bu gezi totalde 25.000 adımla bitti. 8 saatte geri dönüş yolculuğu sürdü onun üzerine. Bize otobüs biletlerinin maliyeti de gidiş geliş toplam 100 euro gibi bir şey oldu. Bir de oradaki harcamalar da birazcık tabii İtalya'ya göre fazlaydı, İsviçre harcamaları. Yaklaşık ne kadar tuttu? Bir 100 euroya yakında orada harcamışızdır. Çünkü çikolata ve yemek aldığımız için yani ve yemeğin normal ücreti, yemek, kahve, çay gibi normal klasik şeylerin fiyatları normale göre birazcık daha fazlaydı. Yani bizim İtalya'da denediğimiz şeylere göre. Bir de o vardı ve bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.